Dizimen kanalından herkese selamlar. Kan Çiçekleri dizisinin yeni bölümlerinde neler olacak? Çok hoş ama bir o kadar da boş bir fragman. Yani şöyle, Baran ve Dilan'ın bu mutlu anları gerçekten çok e, bizi mutlu etti. Ancak gelecek bölüme dair pek konuşabileceğimiz bir şey yok. E, biz de eskiye dönüp hani eskiden neler olmuştu, gelecek bölümlerde neler olabilir şeklinde yorumlayacağız. Tabii Baran ve Dilan'ın aşk dolu dansları, aşk dolu geceleri diyelim. Çünkü bence e, bu gecenin ardından güzel şeyler olacak. E, Baran'ın Dilan'ın eline, e, el, e, Dilan, Dilan'la el ele tutuşmaları ve bu şekilde e, elini karnına doğru götürmüş olması bence bir mesaj ve inşallah gelecek bölümlerde Baran'la Dilan'ın güzel bir bebekleri olacak, bebek haberi olacak. E, Dilan'ın hamilelik haberini alacağız. E, ya iki senedir, e, herhalde iki sene oldu değil mi? İki senedir e, ilk defa birlikte olacaklar arkadaşlar. Karı kocalar ama yani Baran'ın da maşallahı var, iyi dayandı diyelim. İki yıl boyunca e, Dilan'ın eline eli değmedi, dokunmadı Dilan'a. Yani eli eline değdi ama hani o anladığınız anlamda söylüyorum. E, yani e, hakikaten e, ben uzun zamandır bu anı bekliyordum. Artık e, bir an önce gerçekten karı koca olsunlar e, ve bunu bize yansıtsınlar istiyordum senaristlerde. Gelecek bölümde bunu göreceğiz inşallah. Tabii e, Fırat'la Gül'e gelirsek arkadaşlar, her ne kadar emrivaki yapıp evlenseler de e, bu evlilik e, kağıt üzerinde de bitebilir. Yani e, boşanmaya zorlayabilirler Fırat'ı. Ancak Fırat kesinlikle boşanmayacak. Hatta Fırat'ın Hasan'ın oğlu olmadığı gerçeğinin de bundan sonraki bölümlerde ortaya çıkabileceğini düşünüyorum. E, belki Fırat'ın annesi, e, yani Hasan'ın eşi ortaya çıkabilir. Tabii annesi zannettiği e, ve bir şekilde e, onun üzerinden bir şeyler ilerleyebilir. Diziye yeni oyuncular dahil edilecekmiş. E, işte Hasan'ın eşi şeklinde e, söyleyenler var. E, aynı zamanda Gülşah'ın e, hani e, Sabiha'nın öldü zannettiği kızının aslında ölmediği ve onun da ortaya çıkabileceğini yorumlamıştık önceki videolarımızda. E, Dilan'ın babası öldü arkadaşlar. Babasının geleceğini söyleyenler vardı ama zannetmiyorum. E, babasının gelmesini falan beklemiyorum ben. E, ama e, Dilan'ın Sabiha'nın kızı olduğu gerçeğinin Sabiha tarafından öğrenileceğini, artık Sabiha bu gerçeği öğrenecek. Fakat bunu Dilan'a söyleyemeyecek. Çünkü Dilan'a yaşattıklarından dolayı hep bir suçluluk hissedecek, hep bir vicdan azabı çekecek.
Ancak bu noktada arkadaşlar Sabiha Dilan'ı ve Baran'ı Cevahir pisliğinden koruyacak. Tabii ne kadar koruyabilir o kısmı da meçhul. Çünkü Cevahir'in Şiyar'ı öldürdüğünü biliyoruz. Ee, ve hatırlarsanız Şiyar öldürüldüğü zaman, daha doğrusu Şiyar Baran ve Dilan'ı kaçırdıktan sonra e, Baran Kerem'le birlikte onu yakalamıştı. E, ve o sırada e, Şiyar'a silah doğrulttu. Uzaklardan biri videosunu çekiyordu. Ancak e, sonrasında o Şiyar'ı vurmadı. Şiyar öldürüldü ve o video üzerinden Baran'ın e, bu ölümle alakalı bağlantısı olabileceğini ve e, hani kısmen de olsa, yani bir işte bir süreliğine de olsa Baran'ı cezaevine göndermek isteyebilir Cevahir. Eğer Baran olur da cezaevine falan girerse o süreçte Dilan e, Karabey konağında kalmayacak. Sabiha bir yolunu bulup Dilan'ı yanına alacak ve acaba o sırada Dilan Sabiha'daki kolyeyi görüp Sabiha'nın onun annesi olduğunu öğrenecek mi? Bakalım neler olacak. Yorumlar da var. Hemen yorumlara yer vereceğim. Çok güzel, süperdi demiş Aygün arkadaşımız. Halvet pazartesi günü bir günlük mutluluk kaldı. on yedi gün hep korku, üzgünlük, acı olacak. Bu hafta Baran anlamayı, e, anlaşmayı iptal edecek ya da Cevahir'le bir sorun olacak. Dilan vurulacak. Dilan'ı Sabiha vurdu diyecek. Gül ve Sabiha'nın yaptıklarını anlatacak. Baran Sabiha'ya gidecek, ortalık karışacak. Sabiha Cevahir'i anlattı. Öyle umuyorum, umuyorum ki kan davası yeniden başlayacak. Hasan öğreniyor, Seyit ya da Cevdet ölüyor. Hanife konağa gelip Hasan'ın yaptıklarını anlatacak. Kudret Bey de onaylayacak, Hasan kaçacak. Belki Fırat'ın kim olduğu da çıkar. Dilan iyi oluyor. Baran Cevahir ihbar ediyor. Hapis görünüyor Baran'a ama Sabiha kurtaracak. Cevahir Dilan'ı hamile haliyle kaçıracak. Ee, Baran bulacak demiş de. Baran ha Baran bulacak. Dağ evine sığınıyor. Bunları Cevahir buluyor ama Sabiha yetişecek. Ceba- Cevahir'i vuracak. Cevahir'in sözleşmesi doldu. Her şey ortaya çıkıyor on yedi gün sonra demiş arkadaşımız. Elif Akkaya, çok teşekkür ederiz kendisine. Ee, anlaşılan o ki bir yerlerden bilgi alıyorsun. Allah razı olsun, teşekkür ediyoruz. Bizim taraflarda Azerbaycan'da hoşbeşli bir ömür boyu oğullu kızlı olsunlar derler. Muhteşem diyecek bir söz kalmadı, mutlu olsunlar. O kadar çok bekledik, İnşallah mutlu olsunlar, çocukları olsun, ayrılmasınlar. Ee, bir arada olmalarını sabırsızlıkla bekliyorum. Mutluluklar diliyorum. Yabancı bir arkadaşımız. Baran'ın Dilan'ın önünde diz çöktüğü, yerde yaptığı dansı bir bana açıklayabilir mi? Her seferinde donuyorum demiş. Ee, arkadaşlar onun ismi Reyhani. Mardin yöresinde çok oynanır. Hani gelin damat oyunu diyelim. Selam Hayış Edirem, sizden açıklayabilir misiniz? Cevahir Baran'la Sabiha Hanım'la niye düşmancılık edir? Filmi çeken de seyirci de düşünün, boşu boşuna niye pislik etmelidir? Kimse kimseye Cevahir kim? Ya Cevahir'in herhalde Baran'dan, hani Baran'ın o ağalığını kıskanıyor arkadaşlar. Zenginliğini işte O e, hani patronluğunu diyelim. Yani ben öyle algıladım. Yazarlar onları yok etmek isteyen bazı kıskanç insanlar yüzünden birbirlerine olan sevgilerini kaybetmelerine izin vermeyin. Sonuna kadar birbirlerini sevsinler. Sakın Dilan Baran'a bir daha acı çektirmeyin. Yarın doğum günüm, diziyi de çok sevdim. Dizi böyle ilerlesin. Kötülüklerden bıktık artık, çocuk gelsin. Azerbaycan'dan selamlar. Mardin hakikaten güzel demiş. E, Hatiç Mamadova, acaba Hatice mi? Hatiç diye okuyorum da. E, bu arada doğum günün kutlu olsun, nice mutlu senelere. Başlarına daha fazla felaket gelmesin demiş yabancı bir arkadaşımız da. Annesini bulmaya gitmedi. Sabiha'yı büyüten kadının yanına gittiler. Azerbaycan'dan izliyorum. Mardin çok güzel. Mardin'e gideceğim inşallah. Dilbar Mardin'de çok mutlu. Baran ve Dilan'ın bu bölümde birliktelik olmuşsa Dilan'ın hamilelik konusu işlenir. Kaçırılma olayı olur sadece ama aralarında bir şey olmadıysa vurulacak. Baran konağa döndüğünde Cevahir'le ortak olmak istemeyecek. Dosyadaki madde yüzünden aynı koyun aynı konu Şiar'la ortak olmak üzere de olmuştu. E, gerçi onu da Cevahir yapmıştı. Aynen öyle. Aslında Baran ve Dilan bu şarkıda değil de Aşkımız Buraya Kadar şarkısını söylemeliydiler. En iyi çift Dilbar. Selam dizimen, iki günlük gittiler. Dilan annesini bulsun, mutlu olsun. Bu defa e, Dilan birlikte olmasa çok saçma olur. Hasan terk etseydi diziyi sevinecektik. Azerbaycan'dan sizlere selam. Senaristler bu gidişi bozmasınlar. Daha birlikte olmadılar. iki senedir beraber olamadılar. Aşk olsun, çok sıkıldık. Dilan annesini tepsin. Çok güzel bir fragmandı bu fragman. Hayatta olmasını iste isterdim. Çünkü konakta kötü azade Hasan var. İmza atılmayacak. Hasan yaptı. Bence de birliktelik olacak. Sabiha vuracak Cevahir'i. Yarın Mardin'den dönüş var demiş bir yorumcumuz da. E, selam size, Azerbaycan'dan izliyoruz. Ağzınıza sağlık. Çok güzel anlatıyorsunuz. Töre dizilerini çok seviyorum. Bir analize duydum. E, Dilan Hasan'ın kızı, Fırat da Sabiha'nın oğluymuş. Hasan değiştirmiş. Aşirete ağa olmak isteyen oğlu olması gerekliymiş. O yüzden değiştirmiş olabilir mi acaba? Bu arada ben de Azerbaycan'dan selam gönderiyorum. İzleyicilerin çoğu Azerbaycan'dan. Evet, yani bizim izleyicilerimizin çoğu Azerbaycan'dan. Dizi de herhalde öyle. Dilan Baran mutlu olsun. En iyi Dilbar mutluluğu. E, diziyi Azerbaycan'dan severek izliyoruz demiş. Çok güzel şarkı söylemeleri, birbirlerine sevgiyle bakmaları. Ağzınıza sağlık, bebek olmasını biz de canı gönülden istiyoruz. Hasan'ın yaptıkları çıksın. Bunları bıraksın senarist biraz. Keşke bir bebekleri olsa. Hasan, Hasan ne zaman ifşa olacak? Dans ederken Dilbar şarkı söylediklerini duyan bir tek ben miyim? Fragman harika. Yarın güzel bir bölüm bizi bekliyor. Mardin'e gibi aparmalıdırlar. Fragmana bayıldım. iki yüzüncü bölümü beklemeye değdi. Çocuklar için ettiğiniz dualar için teşekkürler. Bizim de çocuklarımız var. Allah bütün çocukları korusun. Amin diyelim. Babaannenin kötü tarafını artık bitirmeleri gerekiyor. Fragmanda şarkı söyleniyor. Barış ve Yağmur, ben de fark ettim. Çok güzel bir bölümdü.
Ee, Dilan cesaretin varsa vazgeç. Ee, cesaret sana gerekir. Abi gerçekten çok şanslısınız. Böyle bir Mardin'iniz var. Çok şükür Mardin e, diziyi başından bekliyordum. Abi güzel anlatıyorsun. İnşallah Dilan'ın hamilelik haberini Baran'a söyleyişini merak ediyorum. Muhteşem bir bölüm izledik. Ağzınıza sağlık. Bebek gelecek. Cevahir Dilan'ı kaçırmış. Baran onu kurtarmaya gidiyor. Güzel bir bölüm izledik. Emeğine sağlık. Fragmanda Dilber Hercai dansını oynarken beraber söyledikleri şarkı da ayrıca güzeldi. Kesinlikle çok güzel bir şehir Mardin. Evet dizimen bebek geliyor. Dilbar'ın çekimlerinde Cevahir Dilan'ı kaçırmış. Nihayet halvet oldu demiş bir yorumcumuz da. Sevgili dizimen o kadar güzel anlatıyorsun ki bu kalpler sadece senin için. Güzel oğlum Allah yolunu açık etsin. Çok teşekkür ederim güzel yorumunuz için, güzel kalpleriniz için. Çok müthiş, böyle mutlu mesut olsunlar. Merhaba dizimen, nasılsın? Güzel anlatıyorsun, emeğine sağlık. Çok teşekkür ederim Meral Hanım. Hoş bulduk dizimen. Aşk dolu bir bölüm izledik. Baran'la Dilan'ın birlikte yaptıkları düet harika olmuş. Mardin'den döndükten sonra üzülecekler yine. Muhteşem bölüm. Saçmalamasınlar, bu nasıl aşiret dizisi? Kadın kaçırılır mı? Azade'yi kaçırsınlar, neden Dilan? Sonunda mutluluklar Dilan ve Baran'ı buldu. Çok güzel bölümler bizi bekliyor. Böyle devam etsinler. Arkadaşlar yorumlar buraya kadardı. Biraz uzun bir video oldu. Yarın inşallah yeni bir video gelecek. Takipte kalın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.